Ne yapmaya çalışıyorsunuz lan siz? Kim dedi lan Çakır'ın kumarhanesinde para dağıtılıyor diye size?
Beyefendi, bir yanlış anlaşılma var.
Beyefendiymiş. Ne beyim ne efendiyim lan? Çakır'ım ben, Çakır! Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersem canını bağışlarım. Ya sen de niye dolandırılmamış gibi duruyorsun? Senin de kumarhanen burası. Ne yapalım bunlara?
Ne yapacağız? Kumarbazla kumar oynanır. Yok mu toplu silahın?
Bu Rusların iki şeyini seviyorum. Bir kadınlarını bir de ruletini.
Abi, elini ayağını öpeyim. Çoluğumuz çocuğumuz var abi.
Çoluğun çocuğun var, kumarhanede ne işin var lan? Çakal! Sizi kim gönderdi?
Abi valla...
Oğlum, doğruyu söyleyin, elinizi ayağınızı kırıp göndereyim.
Abi bizi öldürürler abi. <laughs>
Seni öldürürler de bizimkisi mantar tabancası mı lan? Telefonunu çıkar.
Gidin Çakır'ın kumarhanesini çarpın dediler. Bizim bir suçumuz yok abi.
Kim?
Şevko.
Ara. Alo.
Alo Şevko abi.
Kimse benden çalamaz.
Allah belanı versin.
Memati, bunların ellerini kır. Bir daha tavla bile oynayamasınlar.
Peki abi.
Biz 2-3 saatliğine yokuz.
Çocuklar da gelsin mi abi?
İstemez. Sen ortalığı topla.
Tamam abi, yürüyün.
Hadi biz de bir kaçamak yapalım Can Polat. Ruletini oynadık Rusların. Şimdi biraz da onlarla oynayalım ha.